Kanserden korunmak elinizde. Toplumda adı söylenirken bile korkulan kanser hastalığında büyük bir artış yaşanıyor. Dünyada her yıl 8 milyon kişi kanserden hayatını kaybediyor. Ölüm nedenlerinde kalp damar hastalıklarından sonra ikinci olan kanserin yakın zamanda birinci sırada yer alacağı belirtiliyor. Bütün kanserlerin 1/3'ü önlenebilir. Alınacak doğal tedbirler sayesinde bu rakam daha da arttırılabilir. Karanfil, karabaşotu, safran, tırnak otu, zerdeçal ve çörek otu kullanımıyla kansere karşı tedbir alınabilir. Sağlıklı beslenme ve fiziksel aktiviteye dikkat etmemiz lazım. Ayrıca kanserde tarama yöntemiyle erken teşhis mümkün. Kanser nedenleri arasında tütün kullanımı öne çıkıyor. Tütün kullanımı her yıl 60 bin kişinin kansere yakalanmasına neden oluyor. Türkiye'de erkeklerdeki kanser türlerinin %40'ı akciğer kanseri. Dolayısıyla sigarayı bırakmanız veya içilen ortamdan uzaklaşmanız halinde bütün kanserlerin çok önemli kısmını yok etmiş olacağız. Kanserle savaşmak için öncelikle sigarayı bırakmak gerekir. Sigara içilen ortamdan uzaklaşmanız da şarttır. Zira pasif içiciler de risk altındadır. Karanfilli karışım sigarayı bırakmanıza çok yardımcıdır. Vücuttan nikotin atılımını sağlar ve böylece bağımlılıktan kurtulabilirsiniz. Türkiye'de her yıl 150 bin insan kanserle tanışıyor. Her gün ise 350 insan kanser nedeniyle hayatını kaybediyor. Bir takım doğal besinlerle buna karşı bir önlem alınabilir. Antitümöral nitelikli çörek otu bunların başında gelir. Bütün kanserleri erişkinlerde %65, çocuklarda %80 oranında tedavi etmek mümkündür. Kanser ölümlerinin artmasını korunma, erken teşhis ve tedaviyi tümüyle ele almak gerekiyor. Dr.Ömer Coşkun sizlere kanserden korunmanız amacıyla karanfilli tablet ve çörek otu kapsülü tavsiye ediyor. 7 gün boyunca saatte bir karanfilli tablet alın. Mümkünse dilinizin üzerinde tutun. Yavaş yavaş emilsin. Beyinde endorfini arttırır. Vücuttan toksini, iltihabı, mikrobu ve bağımlılık yapıcı maddeleri atar. Çörek otu ise ölümden başka her derde devadır. Sabah akşam bir kapsülü aç karnına alınız. Karanfilli 60 tablet ve çörek otu 90 kapsül sadece 59 TL. Ayrıntılı bilgi için lütfen arayın. 0212 470 20 20. Çağrı atın, biz sizi arayalım. 0532 261 13 57.